Evet arkadaşlar, bugün sizlere video çekiyorum arkadaşlar. Kuvvetin etkisini anlatacağım arkadaşlar bugün sizlere arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kuvvetin etkisi şöyle bir şeydir arkadaşlar. Çekme, itme, onu mesela bunu duran şeyi itme, hareket ettirme. Mesela bu yerinde duruyor ya, hareket ettirme, durdurma, hızlı giden şeyi durdurma, onun gibi bir şeyler, tarzlar anlatacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olun arkadaşlar. Like istiyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Bekir Yıldız kanalına abone olun arkadaşlar. Kanki Elif'e abone olun. Sayfamı bulup geliyorum. Evet arkadaşlar, buldum. Mesela burada ip çekişme şeyi yapıyorlar arkadaşlar. Bu nasıl oluyor? Buradan çekme oluyor, buradan da çekme. İtme olmuyor arkadaşlar. Mesela şöyle itme şey olsaydı şöyle birbirlerine şey yaparlardı. Ama bunlar şöyle kendilerine birbirlerine çekiyorlar arkadaşlar. Bu taraf kendine çekiyor, bu taraf kendine çekiyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu çekme kuvveti, bu da çekme kuvveti. Öyleliğine çekme kuvveti, itme kuvveti olmuyor. Yerinde duran şeyi aynı oluyor. Evet arkadaşlar, hamur yoğurmak ne anlama geliyor? Yani o da kuvvet yapıyor arkadaşlar. Mesela şöyle yoğuruyorsunuz arkadaşlar. O hamuru kuvvet yapıyorsunuz arkadaşlar. Yoğururken kuvvet geliyor ona. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sayfamı buldum. Evet arkadaşlar, mesela burada ne yapıyor çocuk? Burada yay var elinde arkadaşlar, görmüyor olabilirsiniz. Elinde ok var. Yayla oku germe şeyi yapıyor, çekme şeyi yapıyor arkadaşlar. Öyleliğine onu atacak olacak arkadaşlar. Şöyle çekince arkadaşlar o yayın oku bir an fırlıyor. Yani çekme kuvveti yapıyor çocuk. Evet arkadaşlar. Burada boğaları eskiden şey yapılırdı. Tarla sürülürdü. Evet arkadaşlar, adam ittirme kuvveti yapıyor. Boğalar çekme kuvveti yapıyor arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Adam itme kuvveti, boğalar çekme kuvveti yapıyor. Böyleliğine itme, çekme kuvveti oluyor. Evet arkadaşlar, bu da kuvvet. Bir şey taşımak üstünüzde. Bir şey Hırpalamak. Bir şey yoğurmak. Bir şey mesela şunu tutuyorken kuvvet uyguluyorum ben. Bakın. Mesela bunu sıkınca kuvvet, en iyi kuvveti uyguluyorum. Evet arkadaşlar. Kuvvet ne demek? Kuvveti mesela şu demirden şeyi alınca o kuvvet oluyor arkadaşlar. Bakın ağır bu. Şu an kuvvet uyguluyorum ben. Mesela duran şey bu. Şu an bu duruyor. Evet arkadaşlar. Şimdi ilerletiyorum ben. İlerleyen şeyi de şimdi durduracağım arkadaşlar. Durdurdum. Bakın durdur. Yani bu durdurma ve şey yapma oluyor. Yani bu şey oluyor. İtme çekme bir an duruyor. Hareket etme duruyor yani. Bakın arkadaşlar. Şimdi hareket eden şeyi durduracağım. Durdu. Hareket etmeyen şeyi hareket ettireceğim. Evet arkadaşlar, böyle şey. Evet arkadaşlar, kuvvet şöyle bir şey. Mesela ben bu kalemliği taşırken çok ağırlık oluyor. Yani ona ne demek oluyor biliyor musunuz arkadaşlar? Mesela kitabımı taşıyorum. Yani o da kuvvet. Bir şeyi elinizde yoğurmak arkadaşlar. Evet arkadaşlar, mesela bekleyin, hemen geliyorum. Evet arkadaşlar. Mesela yazarken kuvvet uyguluyorsunuz değil mi? İyi görünsün diye. Mesela kuvvet yazacağım arkadaşlar buraya. K yazacağım neyse. Bakın kuvvet uyguladım ben buraya. Yani bu kuvvet oluyor. Yani her yaptığınız şeyi kuvvet. Yerinde duran şeyi hareket ettirince kuvvet. Yani böyle şeyler kuvvet oluyor arkadaşlar. Kanalıma abone olun. Like atın. 100 like istiyorum arkadaşlar. Bekir Yıldız kanalına abone olun. Kanki LP'ye abone olun. Hepinizi seviyorum. Sağlıklı kalın. Hoşça kalın.